Merhaba sevgili aslanlar. Kariyerinizle bağlantılı bir iş seyahati gündeme gelebilir. Muhtemelen bu seyahatte yalnız olmayacaksınız. İyi anlaştığınız bir arkadaşınız size eşlik edebilir. Uluslararası bazı iş ve özel projeleriniz için uygun olan anlaşma zeminini hazırlayabilir, girişimlerde bulunabilirsiniz. Bugün on beş Ocak iki bin on altı Cuma, Venüs günündeyiz. Ay sabah dört kırk dokuzda Koç burcuna geçecek. Güne daha enerjik ve hevesli başlayabiliriz. Yeni konularla ilgilenmek, farklı girişimlerde bulunmak için acele edebiliriz. Biraz daha sabırlı ve güvenli hareket etmeye çalışmalıyız. Oğlak burcundaki Güneş ve Merkür, Başak burcundaki Jüpiter'le üçgen açı yapacak. İş ve kariyer konularında bu açı destekleyici olabilir. Kökü geçmişe dayanan, emek harcadığımız işleri tamamlayabilir, önemli yardımlar alabiliriz. Günlük işlerimizde pratik ve somut sonuçlar almamız daha kolay. Akşam saatlerinde Ay, Yay burcundaki Satürn'le üçgen açı yapacak. Eğitim, bilim, yurt dışı bağlantılı işlerle ilgili yaratıcı fikirler ortaya çıkarabiliriz.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.